Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda karşınızdayım. Bu videoda Crackli Minecraft'ta size skin yapmayı göstereceğim. Google'ımıza gidelim. İnternet ediyor. Bana ne ya. Tamam, gideriz artık. Google'a girdik. Bilgisayarda donuyor ya. Yavaşladı iyice. Dakika. <laughs> Buraya Nova Skin yazın. Gördüğünüz gibi Nova Skin. Editör falan yazmaya gerek yok. Burada en üstte veya altlarda çıkabilir. Nova Skin Minecraft Skin Editor var. Ona tıklayalım arkadaşlar. Şimdi tıkladık. Böyle bir sayfa açılacak. Bir dakika. Yine mi donuyorsun ya? Gördüğünüz gibi adamınız çıktı. Yanlarda da şimdi çıkardı, şimdi çıkmadı. Yanlarda da örnek, oradan seçmek isterseniz oradan çıkabilir skin. Şimdi gördüğünüz gibi altlarda renkler var. Bu renklerden seçip boyayabilirsiniz kısaca. Gördüğünüz gibi boyuyor. Ve önceki videoda düzgün olmamıştı. Gördüğünüz gibi boyayabilirsiniz. Hatta kolaylık var. Bu tarafı falan boyayınca arka veya yanlar da boyanıyor bazen. Gördüğünüz gibi daha kolay boyayabiliyorsunuz. Sonra şu kafa, gördüğünüz gibi kask falan onlar için kullanılıyor. Onu boyamak için. Yüzü yapmak için bunu çıkaracaksınız. Yüzü boyayacaksınız. Sonra kaskınızı yapın, daha kolay olur. Bunun da kafanız olmaz. Gördüğünüz gibi bunu koyarsınız, kafanız geri gelir. Aynı şekilde bunlar için de gördüğünüz gibi görünmez olmak istiyorsanız hepsini öyle yapacaksınız. Şimdi Wear'a gelelim. Wear'da gördüğünüz gibi adamınıza buradan seçim, mesela şu kırmızı ceket var. Kırmızı ceketi vermek için ona tıklarsanız olur. Bende şu an vardı, o yüzden şey olduğu için biraz aşağılara inelim de oradan. Mesela bu. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi size bundan verdi, neyse. Ben de bilmiyorum. Mesela şu iş şeyinden. Ondan da ver, şu kafalığı çıkalım. Gördüğünüz gibi veriyor işte. Arkadaşlar. Şimdi Tags'a gelelim. Tags'ta bir şey yoktu. Evet, bir şey yok. Background. Background. Background'da buradan arka planı seçebilirsiniz işte. Mesela bu güzelmiş. Bir dakika, neymiş merak ettim. Bak güzelmiş bu. Hangi texture pack'ti lan bu? Boş ver. Tam hatırlayamadım da. Şimdi pose'a gelelim. Pose önemli. Şimdi pose'da adamınız mesela buradan Mesela yapsın. Buraya tıklıyorsunuz, adamınız o şekilde alıyor da bir dakika dondu. Heh. Yaptı. Buradan mesela normal kendiniz yapıyorsanız buradan adamını seçiyorsunuz, şu koltuk altını falan boyamak için koşarken belli olmasın diye. Tamam, bırak artık, tamam. Heh. Şimdi bunu indirmeye gelelim. İndirmek nasıl mı arkadaşlar? Şurada save var gördüğünüz gibi. Buraya tıklayalım. Ben indirmeyeceğim de göstereceğim. Şimdi burada da save var. Buradaki save'e tıklayın bu sefer. İkisine de tıklayacağız. İlk oradaki save, sonra buradaki save. Tıklıyorsun. Sonra burada Download yazısı çıkacak. O download'dan indi. O download'dan inecek arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Ben de donuyor zaten bilgisayar. Şimdi şuraları kapatalım. Orada. Şimdi indirdik. Tamam. Şimdi indirdik arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağımıza bakalım. İlk olarak benim neredeydi lan? Lan nerede lan o? Bir dakika. Şimdi jar nerede? Jar, jar, jar. Ay işte. Tamam. Buydu herhalde, bir dakika bakalım. Ya gerek yok. Siz dediklerimi yapın, size yeterlidir. Bu eskisi. Size dediklerimi yapın, size yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi başlata geldik buradan. Burada da yazabilirsiniz. Ama bazılarında altta olmuyor. Mesela benim eski bilgisayarımda yoktu ama yenileri eklendi. Şuraya alta yazın roaming çıkar. O roaming'e tıklayın ya da buradan çalıştıra gelin. Sonra çalıştıra enterlayın. Buraya aynı şekilde yazın. Bir dakika şuraya getireyim de belli olsun. Yüzde A P P D A T A yüzde. Yüzde app data. App data mı nasıl okunuyorsa artık. Bunu tamamlayın. Bir dakika ben eski yerine getireyim. Sonra tamam deyin. Roaming'den girince de aynı şekilde şeyler çıkıyor. Oradan nokta Minecraft'a girin. Nokta Minecraft'a girdik. Burada gördüğünüz gibi bunlar var. Bin klasörüne gelin arkadaşlar. Burada Minecraft veya Minecraft.jar olacaktır. Buraya sağ tık, birlikte aç ve WinRAR Archiver şeklinde açın arkadaşlar.
Nerede? Şimdi şunu biraz yukarıya çıkartalım. Heh. Burada mob var arkadaşlar, mob. O moba gelin. Burada char PNG var. Bak benimki şu an kullandığım skin. Gördüğünüz gibi şu anki skini. Orada normalde siz önceden koymadıysanız Steve'in skin'i olur. Onu sileceksiniz resmen, sonra kendi skininizi buraya atacaksınız. Aynı zamanda kendi skininize cihar.png veya sadece cihar adını vermeniz lazımdır. Sonra burayı kapatın. Burayı da kapatın. Şimdi Minecraft'a girin. Şimdi Minecraft'a girelim arkadaşlar. Donuyor ya. Arkadaşlar aynı zamanda benim Hamachi'li bir tane server var. O server'a birini arıyorum. Yani böyle bir yer yapacak bana. <laughs> Böyle şehir gibi bir şey bana yardım edecek. Ben tek başıma yapamıyorum zaten, mouse'um yok. O yüzden oyun videoları çekemiyorum şu an. Bilgisayarın USB aygıtı bozuldu. O yüzden yanıma yardımcı birini arıyorum. Ben yaparsam bu bayağı bir uzun sürer. Çünkü yavaş hareket ediyorum böyle, aynı zamanda hızlı koşamıyor filan. Tek oyuncuya girelim. Solar Survival. Yok, yeni dünya. Yeni dünyaya giremem. Düzdü bu herhalde. Ha. Enter'ladım filan olmadı. Girsin bakalım. Göstereceğim şimdi size. 7 dakika olmuş yani, yok 8 dakika. Hadi gir. Heh, girdi. Gördüğünüz gibi skin oldu. Elden anlaşılır zaten bu. E'den de anlayabilirsiniz. E'de gördüğünüz gibi skininiz oldu. Bak benim bu skin. Ah yani. Şimdi çıkalım. Yani bu skin arkadaşlar. Yardımcı olduysam sevinirim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.